Evet, merhabalar. Şu anda Tarsus'ta Yarenlik Caddesi'ndeyiz. Bu cadde biliyorsunuz bütün Tarsusların genelde yürüyüş yaptıkları bir cadde. Yani bu caddede yürürken şöyle karnınız acıktığında güzel bir lahmacun yiyeceğiniz bir mekan var burada. Hemen şu sokakta, Saat Kulesi'ni biliyorsunuz. Karşı aralığındaki sokakta Tarsus Lahmacun Salonu var. Birazdan o salondaki önemli bir lezzeti tanıyacağız. Hadi bakalım. Bu sokağa girdikten sonra 50 metre sonra sağda hemen mekana ulaşıyorsunuz. Burası Yeni Ömerli Mahallesi. Tarsus Lahmacun ve Kahvaltı Salonu yazıyor. Çünkü sabahları burada peynirli, ıspanaklı ve patatesli börek de çıkıyor. Kolay gelsin ustam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben mekanın duvarlarına başlamak istiyorum. Burada çok güzel resimler var. Yani sanki bir sanat galerisi gibi. Burada eski Tarsus fotoğrafları var. Yani geldiğinizde bu fotoğrafları da burada görme şansına sahipsiniz. Tabii pandemiden dolayı şu anda masalar kapalı. Şu anda servisi açık. Dışarı paket servisi. Burada Türk sinemasının işte o klasik unutulmayan sanatçılarının resimlerini görüyoruz. Küçük ve nezih bir mekan burası. Şöyle size kısaca buradaki ürünleri göstermek istiyorum aslında. Yani burada börek, Tarsus lahmacun, kıymalı kaşarlı pide, kaşarlı pide, Gaziantep usulü lahmacun, her türlü pide var yani. Fiyatlar da oldukça makul. Erhan Ustam kolay gelsin bu arada tekrardan.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Şu anda lahmacunların hamurlarını hazırlıyorsunuz herhalde.
Aynen öyle.
Ustam bu işi kaç yıldan beri yapıyorsunuz? Oradan başlayalım.
Bu işi çocukluğumuzdan beri, yani 12-13 yaşından beri çıraklıkla başladık.
Evet. Hı hı.
İşte şu an işte yaşımız 35-36. Toplamda 20-22 sene oldu bu işi yapalı.
Hı hı. Bu mekan kaç yıldır var burada?
Burayı da 2013'te açtık. İşte 8 yıl falan oldu.
8 yıldan beri buradasınız, evet.
Aynen.
Şimdi Tarsus lahmacunun bize özelliklerini anlatır mısın?
8 yıldır buradayız.
Şimdi mesela tavaya koyuyorsunuz. Oradan bak, hamurdan başlayalım doğrusu.
Tarsus lahmacunun yani en önemli özelliği tavada olması.
Evet. Evet.
Bu Tarsus lahmacunun hamuru boyutları şu şekilde.
Evet.
Bir de bunun küçük kuş gözü lahmacunu var.
Evet.
Kuş gözünün de hamurunu göstereyim size.
Evet. Birazdan da göreceğiz.
Onlar daha küçük oluyor.
Kuş gözü, evet. Dünyanın en küçük lahmacunu değil mi?
Dünyanın en küçük lahmacunu.
Evet.
Buradan başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Sadece Türkiye'de Tarsus'ta yiyebileceğiniz bir lahmacun.
Tarsus'a özel bir lahmacun bu.
Evet, bizim memleketin de herhalde bu yönü çok güzel. Burada ilklerin yaşandığı bir yer burası.
Aynen öyle.
Birçok konuda yemek kültürü konusunda da gerçekten çok zengin bir kültüre sahip. Yani bir atımlık, ağızda bir atımda yiyebileceğiniz küçük bir lahmacun.
Tek lokmalık.
Bir lokmalık, evet.
Şöyle hemen açayım boyutunu görün. Bu kuş gözü lahmacun.
Evet.
Tek lokmalık.
Kıymasını da çıkarayım.
Evet. Şimdi Tarsus lahmacunun diğer Antep lahmacunun farkı da şu, tavada pişmesi değil mi?
Tavada. Bunun özelliği tavada olması.
Bu, evet.
Taşta değil.
Türkiye'de sadece Tarsus'ta kullanılıyor bu tavalar.
Aynen. Hiçbir yerde bulamayız bunu.
Tavanın dibinde yağ var mı?
Tabii ki tabanına yağ sürüyoruz.
Ha, yapışmasın diye.
Hamur yapışması tavaya diye.
Evet. Yani Tarsus usulü lahmacun öyle fırında taşın üstünde değil tavanın içinde pişiyor.
Tavada. Tavada olur lahmacun.
Erhan Usta şimdi hamurları hazırlamak üzere.
Hamurunu hazırladık.
Evet. Ustam bir de kıymadan bahsedelim.
Şimdi bunun üzerine kıymasını döküyoruz.
Kıymayı yaparken anlatır mısınız? Yani kıymada neler var, ne kıymasını yapıyorsunuz?
Kıymamız da dana ve kuzu etinden oluşuyor.
Evet.
Dananın kaburgası ve kuzunun kaburgasını karıştırıyoruz. Bir yağlı olur, kuzu yağlı olur, dana da yağsız olur. İkisini karıştırdığımız zaman oranı iyi olur. O şekilde güzel.
Birbirini dengeliyor yani.
Aynen, yani biri lezzet veriyor, biri de et oranı işte yani sadece kuzudan olursa erime yapar.
Evet. Evet.
Zayıf kalır, yağlı düşer. Bu sefer
Şu yakından göstermek istiyorum. Bu kıymanın içinde başka ne var?
içinde
Bir kapya biberi görüyorum ben buradan.
soğan var, kırmızı kapya biberi var.
Soğan var. Evet.
Bir de domates var, baharat çeşitlerimiz var. Pul biber, toz biber, karabiber işte, tuz.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde bunları harmanlıyoruz.
Erhan Usta şimdi kıymaları koyuyor. Birazdan o kıymaları hamurun üstüne yayacak.
Bunlar Tarsusi, şunlar da kuşgözü.
Evet, küçük olanlar kuş gözü lahmacun.
Tek lokmalık dediğimiz lahmacun.
Evet.
Şöyle tamamdır.
Evet. Harika bir görüntü. Sanki sanki bir tablo gibi.
Şimdi hazır, pişmeye hazır.
<laughs> Elinize sağlık. Evet, karşıda da Mustafa Ustam var. Mustafa Ustam, size de kolay gelsin.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum. Mustafa Ustam, siz bu işi ne zamandır yapıyorsunuz?
Biz de daha çocukluğumuza kadar çevremiz yani.
Çocukluğunuzdan beri yapıyorsunuz.
Aynen. Biz de uzun süredir bu işin içerisindeyiz.
Siz fırının başındasınız daha değil mi herhalde?
Daha çok aynen.
Evet.
Fırının başında pişirme işiyle.
Tabii pişirme işi çok önemli değil mi? Yani o ayarını yapmak çok önemli.
Tabii. Tabii. Şimdi onun ayarı da çok önemli.
Evet.
Güzel bir giriş ve gelişme oldu. Sonuçta bekleyeceğiz hep beraber.
Evet, kaç dakika sürüyor pişmesi? Lahmacun?
Ortalama 8 dakika.
8 dakika sürüyor.
8 dakika.
Peki fırındaki yanan
Fırının odunu bizim Çukurova'ya özgü, daha çok narenciye, bu turunçgillerin atası.
odun kömürü? Evet.
Biz yaktığımız odunu da böyle göstereyim size.
Evet.
Biz daha çok bunu yakıyoruz tenci olarak.
Ha, evet bakın. Yani şu, evet ilginç bir olay yani.
İlginçliği şu. Şimdi diğer odunlar iz çıkartır. Yani mesela bir çam odunu yaktığımız zaman is olayı vardır.
Evet doğru. Bu narenciye odunu iz çıkarmıyor mu?
Narenciye odunu isi olmaz, közü güzel olur, alevi güzel olur.
Ha, bak onu ben...
Ayrıyetten de ocağın içerisine, taş ocağın içerisine ayrı bir reyha verir. Yani turunçgillerin o reyhasını burada hissedebilirsiniz.
Evet bu da işte Tarsus'a özgü bir olay.
Tabii, tabii, bu da Tarsus'a özgü bir olay.
Yani başka bir şehirde narenciye odunu bulamazsınız değil mi?
Tabii ki, tabii ki, aynen öyle.
Burada bu odunu bulma şansına sahip ustalarımız ve burada narenciye odun reyhasıyla hiç is yapmadan tertemiz lahmacunlar pişirilir.
Aynen öyle. Tabii. İs yapmadan düzgün bir şekilde bizim lahmacunumuz pişer.
Evet. Şimdi ustam bir şeyden bahsetmek istiyor. Bu lahmacunun içini hazırlarken, evet ustam.
Ustalar bunu bilirler.
Evet.
Buna zırh diyoruz. Bu zırhımızı, soğanımızı, domatesimizi, biberimizi makinede çekmiyoruz. Bu zırh dediğimiz önce güzel kavrulduktan sonra tabii bu yani kullandığımız sebzenin, ürünlerin suyunun lahmacunun tadına, lezzetine müdahale etmesini engellemek için.
Evet. Elinizle el kıyması yapıyorsunuz yani.
Yani mesela makinede çektiğimiz zaman çok sulanıyor, yıpranıyor.
Evet.
Bunu kendimiz zırhla yaptığımız zaman o suyun kıymanın içerisine girip de lezzete müdahale etmesine izin vermiyoruz.
Tabii. Evet.
Suyunu sıkıyoruz, bekletiyoruz, tuzlu suda soğanımızı falan tabiri caizse rafine ediyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kıymanın içerisine karıştırıyoruz ki bu daha ayrı bir özellik.
Evet. Evet, güzel bir ayrıntı.
Aynen. Bu da güzel.
Ve ustam ben buradan içerideki lahmacunun sesini duyuyorum şu anda, pişme sesini.
Aynen öyle. Şimdi
Çok güzel bir olay yani, bilmiyorum. Şu anda kameraya geliyorum. Zaten yaklaştığında biraz sonra çıktığında tavayı burada göreceğiz. İçeriden şişir şişir resmen pişme sesi ben buradan duyabiliyorum.
şuradan yakın plandan da
Hatta evet yaklaşalım şöyle bakalım tavaya. Bakın. Bakın harika bir görüntü. Biraz daha istiyordum ustam herhalde.
Tabii tabii.
Evet bakın harika bir ses. Şimdi lahmacunları pişerken hemen arka tarafta ben lahmacunun iç malzemesinin hazırlığından tanık oldum.
Aynen, burada da içini hazırlıyoruz.
Burada soğanları ve domates, daha doğrusu biber mi onlar?
Domates biber, zırhlanmış domates biber, bu da zırhlanmış soğan.
Ha, ha. Arkadaş burada suyunu sıkıyor herhalde hamurlaşmasın diye değil mi?
Aynen, domates biberin suyunu sıkıyoruz.
Evet.
Sulu kaldığı zaman pişmesine engel oluyor.
Evet.
İstediğimiz gibi pişmiyor, iyi olmuyor yani.
Anladım. Hı hı.
Suyunu sıkmak gerekiyor. Bunların ikisini de zırhla yaptık.
Evet. Bunların hepsi de zırh.
Yani makineyle falan çekmedi.
Evet. Arkadaşımız demin göstermişti.
El emeği diyelim yani.
Evet. Bunlar el emeği zırhla yapılmış.
Aynen.
Soğan kıyması. Evet.
Domates biberimizi.
Bu arada hemen kıymamız da geldi. Bakın işte lahmacun kıyması. Bu şu anda karışık değil mi? Kuzu ve dana karışık.
Kuzu ve dana.
Yani kuzu ve dana karışık kıyma.
İkisi karışık. Şimdi domates, biberle soğanla bunları harmanlayacağız baharatlarla.
Evet.
Ondan sonra lahmacun içi hazırlanmış olacak.
Lahmacun içi hazırlanacak. Evet. Şimdi restoranın ben size bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Şöyle restorana otururken rahatlıkla gelip burada mutfağı görebiliyorsunuz. Yani içinize sine sine burada ne yapıldığını görüyorsunuz. Nerede, hangi kapların kullanıldığını gözünüzün önünde içinize sine sine görüyorsunuz.
Kaç lahmacun?
Ve burada bu lahmacunu yeme şansına sahip oluyorsunuz.
Teşekkürler.
Evet, şu anda lahmacunlarımız hazır herhalde değil mi usta?
Evet.
Mustafa ustam şu anda lahmacunları çekiyor. Evet bakın. Yani şu sisin, şu görüntünün güzelliğine bakın. Muhteşem.
Değil mi?
Ustam eline sağlık vallahi. Evet ustam şu anda lahmacun içini hazırlamaya başladı. O zırhta kıyılmış soğanları, biberleri ve domatesleri, suyu sıkılmış biber domatesleri şu anda evet karıştırıyor ustam işte böyle.
Normal Tarsus lahmacunu yapar mısın porsiyon?
Yani Tarsus lahmacun içinin hazırlanmasını burada görüyoruz.
Şimdi baharatlarımızı da atıyoruz.
10 tane var içerisinde.
Evet.
Fındık lahmacun. Antep mi istiyorsun?
Şu şekilde
Burada da bir yandan pişmiş lahmacunları görüyoruz.
Tamam, Antep usulü yaparım 2 porsiyon.
biraz karabiber.
Evet. Karabiber.
Evet.
Tamam, siz bilirsiniz. 2 tane 1,5 yapabiliriz.
Biraz tuz.
Toplam 3 porsiyon yani. Pardon bir dakika.
Biraz toz biber.
Pul biber değil, toz biber değil mi?
Toz biber ve pul biber.
Ha, pul biber de yok.
Pul biber de atıyoruz.
Abi 69 lira.
Bunlar hep lezzet verir.
Aynen.
Alo.
Şöyle. Tamamdır. Şimdi ustamız harmanlasın.
Evet.
Bunu iyice yoruyoruz.
Evet.
İyice özleşiyor. İyice yorulmasa da olmuyor.
Bu 20 lira lahmacun, 10 tane var içerisinde.
Evet.
Bu 23 lira. Ama bereketli ondan öncesi dersen fındık lahmacun.
Yani şimdi bu gördüğümüz hemen sağ tarafta tavada gördüğünüz lahmacunun içinin nasıl hazırlandığını burada aslında denk geldi, iyi denk geldi bu saatte.
Daha
Onu görme şansını yakaladık. Ustamız burada güzel işini yoğuruyor. İşte bu işin güzelliği burada. Ustam şimdi tabağa lahmacunları koyuyor. Bunlar fındık lahmacun.
Bu Tarsus.
Usta fındık lahmacun porsiyonunda kaç tane var?
Bu Tarsus'u olan Tarsus'u da porsiyonu 10 adet koyuyoruz.
Evet.
10 adet de normal şartlarda bir kişiye yeterli.
Evet.
Bu da kuş gözü. Kuş gözünde de 15 tane.
Ha. Ha, kuş yüzü 15 tane.
Boyutu biraz küçük olduğu için onu 15 tane yani porsiyonu ayarladık.
Evet. Hı hı.
O da bir kişiye normalde yetiyor. Ama kimisi var bundan 3-4 porsiyon da yiyebiliyor.
<laughs> Tabii ki. Bu kadar lezzetli olunca.
Lezzetli olunca şu şekilde.
Evet.
Şu şekilde ürünümüz hazır, servislenmiş.
Hı hı.
Nasıl abi?
Evet, şimdi lahmacunlarımız servis hazır. Burada gördüğümüz işte kuşgözü lahmacun. Porsiyonda 15 tane olan lahmacun. Şu hemen karşıki tabakta da porsiyonda 10 tane olan Tarsusi lahmacun. Şimdi bu lahmacunun ortasında çok güzel tabak var. Tam işte Çukurova tabağı diyebiliriz. Yeşillik bol, nane var burada. Turşu biberi, domates, limonla beraber servis ediliyor. Ustam bunun yanında en güzel içecek ne gider?
İçecek ayran.
Ayran gider. Şalgam da gider değil mi herhalde? Tarsus usulü.
Şalgam da gider.
Evet.
Tabii Tarsus'un şalgamı da göz olur mu?
Evet. Evet, şu anda Tarsus usulü lahmacunu gidiyoruz. Hem karşımda Tarsus usulü lahmacun. O bildiğimiz fındık lahmacundan Tarsus usulü lahmacun. Porsiyonda 10 tane var. Buradaki de şu anda kuşgözü lahmacun. Dediğim gibi bu lahmacun yani bir lokmalık. Bu lahmacunun işte şöyle elinize alıp arasına bir tane şöyle nane koyarak şu şekilde, hatta biraz da değil mi hocam, limonla sıkarak Tarsus genelde böyle yenir. Yani lokum gibi. Kıvamı çok harika. Yani burada kullanılan tabii kıymanın da önemi çok fazla. Yani onun yanında hamur da çok güzel tavana gelmiş.
Hı hı.
Tabii yanındaki yeşillikle beraber çok başka. Tarsus'a gelenler için, ilk defa Tarsus'a gelenler için ve Tarsus'ta Tarsus usulü lahmacunu yemek istiyorum diyenler için buraya gelmelerini onlara öneriyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun.